Değerli izleyenler, önce sağlığa hoş geldiniz. Herkese merhabalar. deha T V ekranlarına tekrar hoş geldiniz. Bugün önce sağlıkta göz hastalıklarını konuşacağız. Göz hastalıklarından çok sık görülen hastalıklardan katarakt konusunu sizlerle paylaşacağız. Hemen sizlere stüdyo konuğumu takdim etmek istiyorum. Ee, Özel Yaylalı Göz Hastanesi'nden göz hastalıkları uzmanımız Operatör Doktor Kemal Yayla bizlerle birlikte. Kemal Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, hocam biraz ara vermiştik.
Evet. <laughs>
Ee, yeniden buradasınız. Çok teşekkür ederim. En son hatta programda sizle yapacaktık. Ee, o da nasip olmamıştı. Bugüne nasip oldu. Gayet de memnun olduk. Teşekkür ederiz hocam.
Evet.
Onca yoğunluk arasında zaman ayırdınız. Çok çok teşekkür ediyorum. Ee, hocam bugün e, çok sık görülen bir rahatsızlık diyebilir miyiz kataraktla ilgili hocam?
Tabii ki çok sık bir rahatsızlık.
Hani göz hastalıklarında.
Özellikle yaş, ileri yaşta e, bizim e, görmeyi azaltan hastalıkların başından gelen, başında gelen hastalıklardan birisi kataraktır.
Evet. Evet.
E, de- yani özellikle yaşlı nüfusta gördü, görüyoruz ama e, çocuklarda, bebeklerde, bazen genç hastalarda da değişik sebeplerle görebildiğimiz bir hastalık. E, hatta en çok, belki dünyada en çok yapılan ameliyatlardan birisidir katarakt ameliyatı.
Evet hocam, gerçekten e, bununla ilgili de çok merak edilen durumlar da var. Kemal hocamın tecrübeleriyle, uzmanlık e, alanıyla bunları da sizlere aktarmaya çalışacağız. Tabii program boyunca da değerli izleyenler e, gerek katarakt konusu olsun, gerek diğer göz hastalıklarıyla ilgili bir sorunuz var ise WhatsApp hattından yazabilirsiniz. Hemen hocam e, cevabı da alırız. Ayrıca yayına da katılabilirsiniz. E, canlı yayın numaralarımızı ve WhatsApp hattımızı arkadaşlarım sık sık ekrana getiriyorlar. Ee, hocam nedir peki bu katarakt? Neden oluyor? Sebebi nedir? Ve en önemlisi belki de belirtileri nelerdir?
Evet. Şimdi bizim hepimizin gözünde doğal merceğimiz var.
Evet.
Bu mercek e, görevi e, görüntüyü netleştirmek.
Evet.
Yani gözün e, ön kısmından göze gelen görüntüyü retinaya düşürmek. Bunu odaklama yeteneği sayesinde e, ister görüntü uzak olsun ister yakın olsun e, görüntüyü netleştirmek merceğimizin görevi.
Evet. Bu arada hocam özür dilerim.
Bunu evet.
Görseller de var. Onları da bir e, Yayına verelim arkadaşlar. Onun üzerine de anlatacağınız mutlaka bir nokta vardır hocam.
Evet, bakın burada e, görüntüde de görünüyor.
Buyurun.
Hemen gözümüzün ön kısmında, burada makette de ben göstereyim.
Evet. Evet hocam.
Gözümüzün renkli kısmı, yani irisinin hemen arkasında hepimizin doğal merceği var. Bu mercek dediğim gibi görüntüyü, e, gözümüze gelen görüntüyü retinaya, yani gözün sinir tabakasına düşürme görevine e, sahip bir mercek. Zaman içerisinde tabii bu mercek e, saydamlığını yitiriyor ve e, artık görüntüyü net olarak gözün arka kısmına, retinaya gönderemiyor.
Evet.
Gelen ışık bir kısmı geçemiyor, bir kısmı saçılarak geçiyor burada görüntüde görüldüğü gibi.
Evet, çok belli. Bunu bir tam ekran yapalım.
Evet, kataraktlı mercekte olduğu gibi.
Bakın değerli izleyenler, çok ciddi bir fark var zaten.
Evet, yani görüntü net olarak gözün arka kısmına düşmüyor. Ee, saçılarak görüntü e, net şekilde gözün arkasına gelmeyince de gö- görme zayıflıyor.
Evet.
Hasta net göremiyor. Ee, işte bu gözün merceğinin, saydam merceğinin zaman içerisinde netliğini yitirmesi, saydamlığını yitirmesine biz katarakt diyoruz.
Evet hocam.
En önemli belirtisi az önce de söylediğim gibi görmenin zayıflaması, görmenin azalması. Ee, genelde dediğim gibi az önce de bahsettiğim gibi yaşa bağlı ortaya çıkan kataraktlar, çok fazla karşılaştığımız kataraktlar ve e, bu yaş grubunda zaman içerisinde gözün e, görmesinin zayıfladığını hastalarımız ifade ediyorlar.
Evet.
Eskisi kadar net göremediklerini, renkleri eskisi kadar canlı göremediklerini söylüyorlar. E, uzaktaki görüntüleri net seçemediklerini ifade ediyorlar. E, katarakt bahsettiğim gibi az önce işte gözün merceğinin zayıflaması ve buna bağlı ortaya çıkan görsel problemler.
Evet. Peki hocam, yaşlılık hastalığı mı bu? Hangi yaşlar?
Hmm.
Ee, hani bir rakam vermek gerekirse.
Büyük oranda yaşlı, yaşlı ortaya çıkan senil kataraktları daha çok görüyoruz.
Evet.
Ee, tabii net olarak bir oran söyleyemeyeceğim ama en büyük kısmı, bizim ameliyat ettiğimiz hastaların en büyük kısmını yaşlılar oluşturuyor.
Evet. Mesela elli üstü gibi mi?
Şöyle, heh, elli üstü diyebiliriz. Bazı kişilerde daha erken de ortaya çıkabiliyor. Yani yaşa bağlı diyoruz ama kırklı yaşlarda da yaşa bağlı olan katarakt ortaya çıkabiliyor. Net bir e, sınırı yok tabii ki. Yani kişiden kişiye değişiyor, ırktan ırka değişiyor, genetik yapı değiştirebiliyor.
Evet.
Hastanın e, o güne kadar yaşadığı çevresel faktörler etkileyebiliyor kataraktı. E, ama kabaca elli yaş gibi düşünebiliriz. elli yaştan itibaren artık mercekteki o sararmayı, bozulmayı biz muayenelerimizde fark ediyoruz.
Evet. Peki hocam, muhtemelen izleyicilerimiz de merak ediyorlardır. Hani çocuklarda, bebeklerde veya gençlerde bu kataraktın görülme olasılığı var mı?
Var tabii ki. Şimdi yeni doğan bebeklerde bile görünebiliyor. Yani anne, anne karnındayken annenin geçirmiş olduğu bazı hastalıklar, e, enfeksiyonlar, bazı ilaçların yan etkisi, e, bazı annenin almış olduğu ilaçlar ve hastalıklar, hamileyken geçirdiği hastalıklar etkileyebiliyor ve katarakt oluşumuna yol açabiliyor.
Oo. Evet. Evet hocam.
Anne karnındayken daha bebek e, katarakt oluşabiliyor e, ve böyle bir bebek e, rastladığımız zaman böyle bir bebeğe muayenede hemen hızlı bir şekilde ameliyat olması gerekiyor tabii. Fazla beklemeden, çünkü bebeklerde görsel gelişim çok hızlı bir şekilde olur ve net göremediği takdirde gözün gelişimi ve görmenin gelişimi aksar.
Evet hocam.
Hızlı bir şekilde ameliyat olması gerekir bebeklerde bile.
Evet hocam.
Gençlerde olabilir, travmatik olabiliyor. Yani darbe alan gözler, kaza sonucu darbe alan gözlerde travmatik kataraktları sık görüyoruz genç yaş grubunda.
Hmm.
Ee, yine ilaçlara kortizol kullanan hastalarımız oluyor. Romatiz, romatizmal hastalıkları olan hastalar e, kortizol kullanıyorlar ve buna bağlı e, katarakt gelişimi sık olabiliyor ilaçlara bağlı. De- değişik yaş gruplarında değişik sebeplerle oluyor ama kabaca en büyük kısmını hastalarımızın yaşlı nüfus oluşturuyor.
Evet.
Ee,
Hocam ben tedaviye de geçeceğim ama görseller üzerinden biraz konuşalım mı?
evet, konuşabiliriz. Konuşabiliriz.
Ee, yoksa tedaviyle ilgili de izleyicilerin de çok merak ettiği mesela sadece ameliyatla mı çözüm?
Devam edebiliriz. Evet.
İşte örnek veriyorum ilaçla e, bir tedavi şansı var mı? Bunlara da bir bakacağız.
Evet.
Evet, bu görüntüleri de e, tam ekran yapabilirsek Ümit'ciğim.
Şimdi burada bir şeyden bahsetmek istiyorum. Evet. Şimdi bizim gözümüz e, fotoğraf makinelerine, kameralara çok benziyor.
Evet.
Merceğimiz var. Tıpkı, tıpkı bir e, fotoğraf makinesi nasıl merceği varsa, o mercek olmadan fotoğraf makinesi nasıl fotoğraf çekemeyecekse, bizim gözümüzde mercek olmadan görüntüyü netleştiremez.
Evet hocam.
Şimdi katarakt ameliyatı yaptığımız hastalarımız soruyorlar bize, mercek takmak zorunda mıyız? Ben de şöyle bir örnek veriyorum.
Evet.
Yani fotoğraf makinesi mercek olmadan görür mü? Bizim gözümüzde bir fotoğraf makinesi aslında.
Tabii.
Yani heh, evet, kataraktlı merceği alıyoruz, yerine bir şey koymamız lazım.
Aynı sistem. Tabii.
Yani tekrar yeni bir mercek koymamız lazım.
Tabii.
Tabii ki mercek olmadan e, olmaz katarakt ameliyatı.
Olmaz.
Yani bazı hastalarımız soruyorlar bunu özellikle. Bu resmi de o nedenle koydum. E, yani fotoğraf makinesiyle gözümüz çok benzer. Her ikisinde de mercek var. Mercek olmadan gözümüzde, fotoğraf makinesi de bir işe yaramaz.
Evet hocam. Geçelim bu görseli. Diğer görsellere de bir bakalım.
Evet, e, bizim muayenelerimizde katarakt nasıl görünüyor? Bakın, saydam olması gereken e, merceğimiz aslında e, gözün içerisi biliyorsunuz karanlık bir odadır.
Evet.
Yani böyle baktığımız zaman muayenede biz kapkaranlık bir e, ortam görmemiz gerekir normalde mercek saydam olduğu takdirde.
Tabii. Evet.
Fakat katarakt geliştiği için mercek sararmış ve bu sarı e, görüntü merceğe bağlı ortaya çıkan bir görüntü.
Peki hocam bu çok beklemiş bir katarakt denilebilir mi?
Bu aşırı beklemiş değil ama artık zamanı gelmiş, olgunlaşmış.
Değil. Ha, zamanı gelmiş.
Evet, ameliyat olması gereken bir katarakt bu.
Ya bunu şundan dolayı soruyorum.
Evet.
Yakınlarımdan da var da katarakt teşhisi konmuş ama hala bekliyorlar. Beklemek de çok iyi değil galiba.
Evet, çok beklemesinler, çok beklememek lazım.
Evet.
Çünkü sertleştikçe ameliyat da zorlaşıyor.
Tabii.
Ameliyatın başarı şansı ve ameliyat sırasında sorun yaşama ihtimali artıyor. Yani ben meyve örneği veriyorum.
Evet hocam.
Hani bir meyveyi düşünün dalında.
Tabii.
Heh, o daha olgunlaşmamışken meyve, onu koparmak yemek olmaz. Yani tadı olmaz ama olgunken koparıp yemek lazım.
Tabii.
Dalında kalırsa, koparılmazsa çürümeye başlıyor artık. Yani gözdeki mercek de ona benzer şekilde.
Aynen, aynen.
Zamanında yapmak lazım bu işi. Fazla beklememek lazım. Hastalar da bu şekilde.
Evet, o zaman bekleyen izleyicilerimize <laughs> söyleyelim, çok beklemesinler bence de.
Evet. Çok beklemesinler. Evet. Bizim için de sıkıntı oluyor, zorluk oluyor.
Evet, doğru.
Hasta için de zorluk oluyor. En güzeli zamanı geldiği zaman evet.
Evet, devam edelim diğer görsellerle.
Burada e, bakın hastanın e, sağ gözünde o beyaz görünen ileri beklemiş bir katarakt.
Evet hocam.
Hani az önce sordunuz ya, bu gerçekten uzun süre beklemiş bir katarakt.
Evet hocam.
Artık beyazlaşmış. Hani az önceki resimde sarıydı.
Evet hocam.
Yine görüyordu hasta orada.
Hmm. Ama bu daha çok beklemiş.
Fakat burada artık bu çok beklemiş. Artık bembeyaz.
Bunu da bir tam ekran yapabilir miyiz Ümit'ciğim?
Hem.
Bir izleyicilerimiz de görsün.
Bembeyaz bir katarakt artık. Yani bu hasta orada sadece ışık, evet, sadece ışık görüyor muhtemelen sağ gözünde.
Evet. Hocam inanılmaz. Evet.
Başka hiçbir ayrıntıyı göremiyor. Beklemiş, sertleşmiş bir katarakt. Tabii ki hemen ameliyat etmek lazım bu hastayı artık.
Etmek lazım. Evet. Devam edelim diğer görsellerle.
Evet, hızlı bir şekilde.
Var mı başka yok?
Bu da yine beyazlaşmaya başlamış bir katarakt. Bakın aslında gözün içerisine biz böyle baktığımız zaman, ışık tuttuğumuz zaman simsiyah görürüz gözün içerisini, biliyorsunuz.
Ha.
Gözün karanlık oda, karanlık görürüz.
Karanlık oda dediniz. Evet.
Fakat burada e, kataraktan dolayı artık içerideki karanlık da görünmüyor. Sadece katarakt görünüyor.
Hmm.
Bembeyaz bir op- opasite.
Evet. Geçelim diğer görsellere varsa.
Bakın bebeklerde olur mu?
Evet. Ha, bebekler.
İşte bakın sağ gözde bebeğin e, dikkatli baktığınız zaman orada yine beyazımsı bir e, görüntü var.
Evet, evet. Var hocam. Ya şu an izleyicilerimiz de görüyor.
Katarakt, evet, katarakt, katarakt oluşmuş orada.
Çok net.
E, ameliyat, hızlı bir şekilde ameliyat yapmak lazım çocuklarda.
Peki hocam, bebeklerde görünce hemen şu geldi aklıma. Bazı aileler çocuğumuz çok küçük bekleyelim düşüncesi var.
Hmm. Evet.
Burada da erken müdahale önemli.
Beklenmez. Çok hızlı bir şekilde. Yani yaşlı bir hasta da beklenebilir katarakt için. Biraz beklenebilir. Fakat bu hasta çok hızlı bir şekilde ameliyat olmak zorunda.
Evet.
Çünkü görsel gelişim bebeklerde e, sekteye uğramaması gereken bir süreç. Yani o çocuk görmezse o göz tembelleşiyor.
Evet. İhmal etmeyin diyoruz. Değerli izleyenler, önemli.
Kesinlikle bebeklerde çok önemli.
Evet.
Bebeklerin göz kontrolleri çok önemli. E, ihmal etmemek lazım.
Evet, kesinlikle öyle.
Böyle bir şeyi tespit etmek lazım.
Evet.
Burada göze damlatılan damlalar, işte ameliyattan sonra biz damlalar veriyoruz hastalarımıza, damlatmalarını istiyoruz.
Evet hocam.
Bu da onu anlatan bir resim.
Evet, geçelim onu da. Ha, bu da ameliyatla ilgili galiba.
Katarakt ameliyatını kabaca evet anlatıyor. İşte gözdeki, evet, gözdeki kataraktı temizliyoruz. Yani
Hocam buna geçmeden önce, yani bunda tek çözüm ameliyat mıdır?
tabii katarakt geliştiyse ameliyattır. Başka ilaçla olacak bir iş değil.
İlaç olayı yok. Hmm.
Öyle bir ilaç yok. Keşke öyle olsa.
Evet.
İlaç damlatırız, ameliyattan kurtulur hastamız.
Hani ne bileyim, hani başlangıç vardır, ilaç kullanılır, engellenebilir falan.
Hmm. Yok, o tür bir yöntem yok maalesef. Öyle bir ilaç yok.
Hmm, yok.
Katarakt geliştiyse onu ortadan kaldırmak lazım.
Evet. Peki hocam, ameliyat yöntemlerine biraz girelim isterseniz. O konuda neler söyleyeceksiniz? Tabii artık e, teknoloji de ciddi anlamda, yani şu son on beş yıl diyebilir miyiz bilmiyorum hocam.
Tabii. Tabii kesinlikle.
Siz bu işin içindesiniz. E, önceden tabii dikişler falan olurdu. Şimdi hocam e, yeni yöntemlerle tabii daha sağlıklı.
Evet. Kesinlikle. Çok daha kolay.
E, evet.
Bizler için de, hastalar için de çok daha konforlu ameliyatlar. Şimdi tabii eskiden o katarakt olmuş merceği gözden çıkarmak büyük bir problemdi.
Evet. Evet hocam.
Hem hastanın ağrı duymadan rahat bir şekilde bu ameliyatı geçirmesi, hem cerrah, cerrah açısından da o kataraktı oradan almak, gözden almak, yerine mercek koymak kolay işler değildi. Bunun için gözde büyük bir kesi oluşturmak gerekiyordu.
Evet, zor.
E, ancak o büyük kesiden mercek çıkarılıp yeniden mercek konulabiliyordu ama ve dikiş atmak gerekiyordu.
Tabii.
Yani e, kesiyi kapatmak için dikiş atmak gerekiyordu.
Evet, kapatmak.
Ama e, zaman geçtikçe çok daha küçük kesilerden, milimetrik kesilerden biz göze girmeyi başardık. Ve evet, ona göre aletler üretildi, e, cihazlar üretildi ve artık milimetrik küçük kesilerden gözün içerisindeki kataraktı temizleyip yine bu küçük kesilerden gözün içerisine mercek koyabiliyoruz.
Çok güzel hocam. Evet.
Ee, küçük kesinin avantajı ne? Bir kere e, iyileşmesi çok hızlı oluyor. Yani milimetre, bir milimetrik, iki milimetrelik kesiler.
Evet.
Bunlar hemen birkaç gün içerisinde iyileşiyor ve kapanıyor.
Evet hocam.
Ee, kesi ne kadar küçük olursa ameliyat sırasında ya da ameliyat sonrasında gözün içerisine mikrop girme riski de o kadar azdır. Yani büyük bir kesitten mikrop girme riski daha yüksekken milimetrik bir kesitten içeriye mikrop girme riski de daha azdır. Yani enfeksiyon oranı çok azaldı bu ameliyatlardan sonra, modern katarakt cerrahisinden sonra. Ee, <clears throat> e, tabii mer mercek cerrahisi de bunu sağladı bize. Eğer birkaç milimetreden girebilecek kadar e, katlanıp gözün içerisine girebilecek kadar mercekler üretilmemiş olsaydı yine büyük kesitten yapılması gerekirdi merceği gözün içerisine koy, koyabilmek için. Ama bu katlanabilir e, mercekler sayesinde biz küçük e, deliklerden merceği katlayıp gözün içerisinde açılmasını sağlayabiliyoruz. Heh, evet.
Evet, çok güzel. Peki hocam başka yöntem var mı onunla ilgili? Tek yapılan yöntem bu mu şu an?
Heh.
Yani şu günümüzde.
Evet, şimdi az önce bahsettiğim yöntemin adı fako yöntemi. Yani fako yöntemi e, küçük giriş yerlerinden, küçük deliklerle, göze açılan küçük e, deliklerle gözün içerisindeki kataraktı temizlemek ve mercek koyma üzerine e, inşa edilmiş bir yöntem.
Evet.
Şimdi e, farklı e, şeyler de eklendi üzerine, yöntemler de eklendi diyelim.
Evet.
Lazer teknolojisi özellikle biliyorsunuz.
Evet.
Gözde lazer olmadan olmaz.
Hocam ben onu soracaktım. Lazerle katarak ameliyatı diye bir şey var mı? Çünkü e, vatandaşlar genelde hani lazer olayı çok gözde konuşulduğu için e, lazerle mi yapılıyor bu işler diye bir düşünce var.
Evet. Hı.
Onu da bir açıklayabilirseniz memnun olurum.
Evet. Şimdi bizim fako yöntemi, az önce bahsettiğim modern katarak yöntemi, lazer yöntemi değil aslında. Ultrasonik bir güçle kataraktı parçalayıp gözün içerisinden temizleme yöntemi, fako yöntemi. Tabii ki yüksek teknolojik cihazlar gerektiren bir yöntem. Lazer şu şekilde yardımcı oluyor. Yani lazerle katarak yöntemi değil ama lazer yardımcılı katarak yöntemi denilen bir yeni bir teknoloji var.
Evet.
Şimdi az önce girişlerden bahsetmiştim. Göze milimetrik e, giriş yerleri açtığımızı söylemiştim katarakta. E, lazer bu giriş yerlerine hiç biz bıçağa ihtiyaç duymadan bu giriş yerlerini açıyor. Kataraktı parçalıyor.
Evet hocam.
E, kataraktın hemen önündeki e, bir zar yapısı vardır. Onu açıyor bize. Yani e, teknik olarak daha kolay bir şekilde bu ameliyatı e, yapmamızı ve daha e, milimetrik, daha düzgün kesilerle ameliyatı tamamlamamızı sağlayan bir yöntem haline alıyor lazer. Bize yardımcı oluyor katarakt teknolojisinde.
Evet. Evet hocam.
E, yardımcı bir teknoloji diyebiliriz ama Lazerle katarakt ameliyatı tam anlamıyla lazerle yapılıyor diyemeyiz. Lazer yardımcılı katarakt ameliyatı demek daha doğru.
Aynen. Yardımcı araç.
Evet, evet. Femtosaniye lazer dediğimiz bir teknoloji var.
Evet.
Bunun sayesinde e, lazeri kullanabiliyoruz tabii katarakt ameliyatlarında. E, daha düzgün e, ameliyat kesileri ve e, kataraktın daha rahat bir şekilde parçalanmasını sağlıyor bize ama yardımcı oluyor diyelim.
Evet. Evet. Ee, efendim ekranlarımızı yeni açan izleyicilerimiz varsa yeniden hatırlatalım. Ee, deha T V canlı yayınında bugün önce sağlıkta katarakt konusunu konuşuyoruz. Konuğumuz Özel Yaylalı Göz Hastanesi'nden göz hastalıkları uzmanımız Operatör Doktor Kemal Yayla bizlerle birlikte. Hocam kataraktla ilgili tabii sorular da geliyor. Bu arada e, sağ olsun bizi Nevzat abim de izliyormuş. Sevgili Nevzat dikkat. Ayrıyeten e, hanımefendi Aysel Hanım'ın çocukları Süleyman, Didem ve Sude de izliyormuş. Kendilerine selamlar gönderiyoruz. Size de başarılar demiş hocam.
Evet, teşekkür ederiz. Selamlar bizden de.
E, hocam e, en çok e, herhalde bu konuyla ilgili e, izleyicilerin merak ettiği e, hasta uyutuluyor mu? Göze iğne yapılıyor mu? Ve göz damla mı, damla ile mi uyuşturuluyor?
Evet.
Biraz o konuda çekiniyoruz herhalde gözle alakalı.
Evet, şimdi on on beş yıldır teknolojinin e, katarakt cerrahisinin çok geliştiğinden bahsettik.
Evet.
E, küçük kesilerle ve fako yöntemiyle yapılan e, cerrahi zor bir cerrahi değil. Ve hastanın bayıltılmasına ya da normal bir katarakt için konuşuyorum, standart bir katarakt için iğneyle uyuşturulmasına gerek yok.
Evet.
Biz damlayla uyuşturuyoruz. Ameliyattan hemen önce e, göze damlalar damlatıyoruz, uyuşturucu damlalar ve bunun sayesinde sadece damlayla yapabildiğimiz bir cerrahi haline almış şekilde artık fako yöntemiyle yapılan katarakt cerrahisi.
Evet hocam.
Ne zaman e, uyuştu, uyutma ya da e, iğneyle uyuşturma yöntemine başvurabiliriz? Mesela hasta Alzheimer'dır, yani e, ya da kulakları duymuyordur, çocuktur.
Ha evet. Kontrol sağlanamayan durumlarda.
Ha. Evet, ancak o zamanlar genel anestezi bayıltma yöntemine, ha, onun gibi ya da panik atakta belki uyutabiliriz, belki bir iğneyle sakinleştirici yapabiliriz, hastayı sakinleştirme yöntemine başvurabiliriz.
Ya da panik atak mesela hocam.
Ancak o zaman gerekebilir e, hastayı tam anlamıyla uyutmak. E, İğneyle yaptığımız bazı hastalarımıza iğne yap, iğneyle uyuşturmamız gereken bazı hastalarımız var. Onlar kimler? Az önce bu göstermiştim, öyle beyaz kataraklar, sert kataraklar. Yani hastanın damlayla e, dayanamayacağı kadar sertleşmiş, zorlaşmış kataraklar e, iğneyle uyuşturmak daha uygun olabiliyor.
Evet. Evet. Beklemenin zararları hocam.
Evet, beklemek hasta için de bizim için de pek iyi olmuyor açıkçası.
Maalesef.
Çok bekletmemek lazım. Yani damlayla on on beş dakikada yapılabilecek bir ameliyat e, o şansı kaybettiği zaman iğneyle uyuşturulmak zorunda kalıyor.
Evet.
E, öyle bir şey de gerek yok aslında hasta için.
Evet hocam on on beş dakika dediğiniz zaman onun üstüne biraz değinmek istiyorum.
Hı.
Ben ameliyat süresi hani genel ortamlarda hocam çok beklemediyse ortalama ne kadar sürüyor? Bir de ameliyat öncesi hazırlık.
Evet. Tabii.
Yani bir kişi geldiği zaman hastaneye hocam ortalama Bir, bir saatte bu işlemler bitiyor mu acaba?
Hmm.
Hani onu da bir e, anlatabilirseniz memnun olurum. Çünkü izleyicilerin en çok sorulan sorular arasında olan şeylerden birisi de bu konulardan.
Evet. Şimdi e, katarakt tanısını koymak yetmiyor aslında. Biz e, hasta geliyor, görmesini kontrol ediyoruz. Görmesindeki azalmayı tespit ediyoruz. Hastanın şikayetlerini tabii ki dinliyoruz. Kataraktı tespit ediyoruz. Gözüne damla koyuyoruz, göz bebeğini büyütüyoruz. Kataraktı tespit ediyoruz ama sadece katarakta bakmıyoruz. Bunun yanı sıra gözün retina kısmında, hani görüntünün oluştuğu sinir tabakasında herhangi bir sıkıntı var mı? Gözünde başka bir problem var mı? Mesela göz tansiyonu ya da gözün retina tabakasında herhangi bir kanama, yaşa bağlı oluşabilecek herhangi bir hastalık gözün önünde arkasında var mı? Bunlara da bakıyoruz. Tam bir göz muayenesi yapıyoruz yani. Ee, sadece katarakt olduğunu düşünüyorsak tabii ki katarakt ameliyatı kararı veriyoruz. Hastamıza bunu anlatıyoruz ve e, ameliyat için bazı ölçümler yapmamız gerekiyor.
Evet hocam.
Göze koyacak olduğumuz merceğe karar veriyoruz ve bunun ölçümünü yapıyoruz. Ee, onun dışında hastanın başka hastalıkları varsa mesela yüksek tansiyon hastalığı, diyabet hastalığı, kalp hastalığı, kan sulandırıcı ilaç kullanıyor mu? Bunların hepsini sorgulamak gerekiyor. Hastanın örneğin o gün ameliyat planladığımız gün kan şekeri çok yüksekse acele etmiyoruz ya da tansiyonu çok yüksekse acele etmiyoruz.
Evet.
Bunların düzene girmesini istiyoruz. Gerekli olursa başka hekimlere gönderebiliyoruz. Dahiliye hekimine, kalp hekimine gönderip e, hastanın bu şikayetlerinin ortadan kalkmasını sağlamaya çalışıyoruz. Hasta ne zaman kendini iyi hissederse, e, genel e, sağlık durumu iyiyse o zaman katarakt ameliyatını yapabiliriz diyoruz.
İyi ise.
E, hastanın başka bir problemi yoksa dediğim gibi ki bize geldiği gün ameliyatını bile yapabiliriz. Eğer başka bir sorun yoksa, her şey tamamsa, yani katarakt olduğundan eminsek, başka bir problem olmadığından eminsek, hastamız istiyorsa aynı gün ameliyatını yapabiliriz.
Evet. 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 Yani e, esasında tabii ki her ameliyat hocam zor.
Evet.
Katılıyorum ama burada nihayetinde tecrübe, cihazların kalitesiyle de iş sağlıklı oluyor artık.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki onlar da etkiliyor.
Siz o konuda bayağı bir şey olmuşsunuzdur hocam.
Tabii ki. Evet, evet, tabii.
Hızlı hızlı. Evet hocam, peki bu femtosaniye lazerli katarak ameliyatı, yani bu lazer ile e, toplumda konuşulan bu ameliyat nasıl oluyor? Hani de, biraz önce dediniz ya yardımcı araç falan dediniz.
Evet, bahsettik aslında. Evet.
Onu biraz açabilir miyiz acaba? Yani bu fakoya göre üstünlükleri var mı bunun? O biraz önce anlattığınız ameliyatla bunun ona göre bir üstünlüğü var mı?
Evet.
Hasta açısından, konfor açısından nasıl bir e, yarar sağlıyor?
Evet. Şimdi e, katarakt, e, lazer destekli, lazer yardımlı katarakt ameliyatı aslında iki basamaktan oluşuyor.
Evet.
Birinci basamak, hastayı lazer odamıza alıyoruz. Lazer odasında hastanın gözünü e, lazere odaklıyoruz, öyle diyeyim. E, ve e, ameliyat girişlerimizi ve ameliyatın e, devamında gerekecek olan e, kataraktın ön merceğinde açılması gereken e, pencereleri ve kataraktı e, parçalama açısından yardımcı olacak e, şeyleri yapıyoruz, e, kesileri yapıyoruz.
Evet hocam.
Yani e, bizim aslında ameliyatla kendi el becerimizle yaptığımız bazı e, şeyleri, e, işlemleri lazer cihazı kendisi yapıyor. Hiç el değmeden e, lazer odasında kesileri açıyor, kataraktı parçalıyor, e, gerekli bazı işlemleri lazer cihazı yapıyor.
Evet hocam.
Ama geri kalanı yine biz yapıyoruz. Hastayı lazer odasından tekrar ameliyathaneye alıyoruz ve e, lazer cihazının açmış olduğu bize yardımcı e, kesiler ve işlemlerin devamını biz yapıyoruz. Hı.
Evet hocam.
Bize yardımcı oluyor ve daha muntazam e, ve e, herhangi bir e, şeye yol açmayacak, e, daha sonra hastanın ölçümünde sorun yaratmayacak e, düzgünlükte e, şeyler yapıyor bize, işlemler yapmış oluyor lazer cihazı. Tabii daha e, şey bir yöntem, e, muntazam, konforlu diyebiliriz.
Evet hocam. Konforlu diyebilir miyiz hocam?
Evet, daha e, düzgün kesilere e, sağladığı için, e, bize konfor ve e, yardımcı olduğu için e, daha iyi bir yöntem diyebiliriz bunun için.
Evet hocam.
Ama tüm hastalara lazer yöntem, lazer yardımcılığı katarakt ameliyatı yapmak gerekli mi? Her zaman gerekmeyebiliyor. Onu da söyleyeyim.
Evet hocam, bu arada Çivril'den de geçen hatta siz ameliyatını yapmışsınız.
Evet. Hmm.
Mustafa Bey'in de selam var.
Evet, evet.
Teşekkür ediyorlar size.
Aleykümselam. Teşekkür ederim ben de.
Annesinin kataraktını yapmışsınız.
Sağ olsunlar.
Onlar da yazıyor bir yandan.
Selam söylüyoruz biz de. Evet, evet.
Ee, geçmiş olsun diyoruz biz de. Çivril'e de e, selamlar efendim. Çivril, Irgıllı'ya ve tüm mahallelerine de selamlar. Ee, çok teşekkür ederim diye yazmış hocam.
Evet, biz de teşekkür ederiz.
<laughs> Sizin hastalarınızdan.
Sağ olsunlar. Evet, evet.
Evet, onu da iletmiş olduk. Ee, genel bir toparlayalım. Değerli izleyenler, katarakt konusunu paylaşıyoruz. Merak edilenleri size aktarıyoruz. Şimdi kısa bir ara vereceğiz. Aranın ardından yeniden buradayız.